Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ben sizlere ünlü ve ünsüz harflerimizi tanıtacağım. Şimdi ünsüz ünlü harfimiz A ve E, I, I, O, Ö, U ve Ü.
A.
Siz de bunu evde tahtanız varsa kolayca yapabilirsiniz.
A.
Şimdi ünsüz harflerimize geçelim. Şimdi şuraya çizgi çekelim. Bir de sayısını yapacağız. Buraya da sekiz, çünkü sekiz tane ünlü harfimiz var. sekiz tane ünlü harfimiz var. Şimdi P, C, Ç, D, şimdi G, şimdi yumuşak G. Bu bunu ka bu G var ya, onun kardeşi. Sanki birbirlerine benziyorlar. Şimdi J. Şimdi K. Şimdi U. Bu J de U'nun e, şey kardeşi. Şimdi bir alta geçelim. Şimdi M. Şimdi de onun kardeşi N. Şimdi de P. Bu da R'nın kardeşi. Şimdi onu yazacağım. Şimdi Ş. S. Yanlış söyledim. Onlar birbirine kardeşle karıştırıyorum bazen.
Miau. Baba.
D. T. Bu da ünlü harfimizin kardeşi. Çünkü birbirlerine çok benziyorlar. Şimdi
Bunun öncesi neydi?
Ne? Şimdi Y. Bu bunun kardeşi.
Aa!
Sadece Y'nin çizgisi var, o kadar. Şimdi son ünsüz sesimize Y.
Dur.
Şimdi yirmi bir tane ünsüz harfimiz olduğu için yirmi bir yazacağız buraya. Şimdi baştan harf, ünsüz harflerimizi tanıtıyorum. B, C, Ç, D. Şimdi ünlü harflerimizi tanıtacağım tekrardan.
Oradan
A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunlar sekiz tane oluyor. Şimdi B, C, B, C, Ç, D, G, H, J,
Ben bakacağım.
U, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y.
Ben bunu bana da bana da.
Şimdi ünsüz harflerimizde yirmi bir tane.
Ne kadar?
Umarım, umarım faydası olmuştur. Siz de böyle evde çalışabilirsiniz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.